Rabbim gördüğümüz günden geri bırakmasın.
بسم الله الرحمن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Ali Hocam yıllardır, gerçek anlamda beş yıldır Karaköprü'de görev yaptığım süre içerisinde de her zaman teşkilatımızla birlikte olmuş, kamuda çalışma çalıştığı halde, öğretmen olduğu halde, bir okulun müdürü olduğu halde yine bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bu davanın içerisinde oldu. Bize elinden geldiğince yol göstermeye çalıştı. Kendilerine bu çıkmış olduğu yolda da kendisine başarılar diliyorum. Allahu Teala muvaffak etsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın inşallah.
Eyvallah. İnşallah Rabbim hayırlı vesile kılır. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Değerli misafirler, kıymetli dava arkadaşlarım, muhterem hanımefendiler, gençler, tüm Karaköprüler, tüm Şanlıurfalılar, hepinizi saygı, sevgiyle, muhabbetle, en içten sevgimle selamlıyorum. Tabii şu anda gündem Filistin, gündem biliyorsunuz İsrail'in Filistin'e yapmış olduğu zulümler. O açıdan konuşmamın ilk bölümü Filistin'le ilgili olacak. Gerçekten hepimizi şu anda son günlerde konuştuğumuz, dokunduğumuz ve herkesin üzerine sinmiş olan derin kederi bizler de acı bir şekilde tecrübe ediyoruz. Zira tüm dünyanın gözü önünde Müslümanların şahsında bütün insanlık katliama tabi tutuluyor. Bu vesileyle yaşadığımız derin üzüntüyü sizlerle paylaşmak istiyorum. Başkenti Kudüs olan özgür Filistin'e kavuşuncaya kadar hissettiğimiz bu, bu derin ızdırabın hiç azalmayacağını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gazze'de yaşamını yitiren kardeşlerimiz var ve şu ana kadar basında sayı olarak geçiyor, böyle ifade ediyorlar. Ama bundan daha fazla olduğunu biz biliyoruz. altı binden fazla şehidimiz var ve bugün de yine alışveriş yapılan merkezler ve camiler, kiliseler, aynı zamanda hastaneler şu anda bombalanıyor. Çoluk çocuk yatalak hasta demeden hastaneler bombalanıyor. Onu geçin, şu anda hastalarımız, oradaki yaralılarımız hepsi dışarıda.
Hastane dışarısında çok kötü koşullarda tedavi edilmeye çalışılıyor. Onun için ben buradan diyorum ki yaşasın zalimler için cehennem diyoruz. Özgür Filistin'e buradan selamlarımızı iletiyoruz. Oradaki insanlarımıza, oradaki kardeşlerimize buradan dualarımızı, desteklerimizi ifade etmek istiyorum ben. Bu açıdan gerçekten zor bir süreç. Biz şu anda T V'de izlediğimizde işte binlerce ton bombanın atıldığını, iki milyon Gazze'linin içerisinde şu ana kadar her yüz kişiden bir kişinin şehit olduğunu ve her on beş dakikada bir tane çocuğun şehit edildiğini söylüyorlar. Tabii bunu söylerken biz yalnızca analistler bunu ifade ediyor. Ama bu gerçekten çok acı verici. Çünkü şu anda İsrail katliam yapıyor ve dünya seyrediyor. Biz onun için tüm yetkileri, yetkilileri, tüm gücü yeten insanları biz bu katliamın durdurulmasına davet ediyoruz. Bunu ifade etmek istiyorum. Tekrardan Murat iyi ki hatırlattı. Yaşasın zalimler için cehennem diyoruz. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ni de buradan almış oluyoruz. Evet değerli hemşerilerim, bu coğrafyada yaşam hiçbir zaman kolay olmamıştır. Dolayısıyla zorluklarla mücadelede bizler için hep zorunlu bir durum olmuştur. Yaşanan bu olaylar bir kez daha göstermedik, göstermektedir ki memleketin her ferdi daha çok çalışmak, daha çok üretmek ve daha çok mücadele etmek durumundadır. Bu, bu devlete ve millete ait hiçbir iş küçük, hiçbir iş önemsiz değildir diye düşünüyorum ben. Bugün bu şiarla yeni bir mücadelenin başlangıcını sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzun süredir yürüdüğümüz bu yolda bugün yeni bir başlangıç yaparak Karaköprümüzü gelecek güzel yarınlara taşımak için harekete geçtiğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bir önce başkanımız ifade etti. Yeniden Refah Partimiz kurulduğundan beri beş yıldız, bir, biz dört yıldır Karaköprü İlçe Teşkilatımızda bir fert gibi, bir er gibi, bir nefer gibi çalıştık, çabaladık. Ben kamu görevlisi olmama rağmen eğitim hizmetleri adı altında biz yardımcı olmaya çalıştık. Teşkilatlanma, teşkilatlanmamızı yaptık. Çok şükür bugünlere kadar geldik ve bu büyüye büyüye kar topu gibi bugüne kadar geldi. Elhamdülillah ve bunun da şu an semeresini sizlerle birlikte görüyoruz. Biz ilk başladığımızda bu kadar kalabalık değildi. Şükürler olsun ki sizlerle birlikte bugün bunu görüyoruz. Elhamdülillah. Onun için bugün itibariyle Karaköprü ilçemiz için yeni bir gelecek, yeni bir yaşam ve yeni hayaller için yola çıktığımızı ilan etmek istiyorum.
Evet, öz evladı olduğum, doğup büyüdüğüm ve kare sevdasına tutulduğum Peygamberler Diyarı Şanlıurfa'nın incisi Karaköprümüzü daha güzel yarınlara taşımak, uzun yıllardır edindiğim bilgi, birikim ve devlet tecrübemi Karaköprü ilçemize aktarmak için Karaköprü Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğumu tüm milletimize, Karaköprü halkımıza, siz değerli basın mensuplarına, basın mensupları vasıtasıyla bildirmek istiyorum. Rabbim kısmet ederse merhum liderimiz, hocamız, kıymetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın biricik evladı ve hatırası, Genel Başkanımız Sayın Muhammed Ali Fatih Erbakan'ın tensipleriyle Karaköprü'de yaşayan tüm hemşerilerimin desteği ve teşkilatlarımızın özverili çalışmasıyla Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını tamamlayacağı iki bin yirmi dört yılında otuz, otuz bir Mart tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde Karaköprümüzde rekor bir oy alarak inşallah siz milletimize, Karaköprü'de yaşayan vatandaşlarıma hizmet etmekten mutluluk, onur ve kıvanç duyacağımı ifade etmek istiyorum. Benim hedefim, asıl amacım davamdır ve vatanıma, milletime hizmet etmektir. Makam, mevki, zenginlik ya da mansıp aramıyorum. Biraz önce değerli başkanımız ifade ettiler. Biz bu işin maddiyatında, mevkisinde, parasında değiliz. Biz bu işten faydalanmak istiyorsa, istiyorsak maneviyatından faydalanmak istiyoruz. Çünkü şu anda biz gerçekten toplum olarak şuna ihtiyacımız var. Birbirimize yardımcı olmaya, faydalı olmaya, dua etmeye ve birbirimizi desteklemeye, birbirimize ahlaki olarak nasihat etmeye muhtacız. Onun için merhum liderimizin bize çizmiş olduğu yolda önce ahlak ve maneviyat diyoruz. Bu anlamda Rabbim inşallah hepimizi muhafaza eder, Rabbim inşallah hepimizi muvaffak eder diye bunu ifade etmek istiyorum. Bilgim, birikim ve yirmi beş yıllık devlet tecrübemi her ferdine saygı duyduğum ve derin bir sevgi beslediğim, doğup büyüdüğüm ve öz evladı olmakla gurur duyduğum Karaköprü'ye hizmet etmeye talibim ve örnek belediyecilik yapacağım. Bu konuda da iddialı olduğumu ifade etmek istiyorum sizlere. Karaköprü benim için bir sevdadır. Söyleyecek sözümüz ve yapacak çok işimiz olduğunu ifade ederek Şanlıurfa'mızın incisi Karaköprü hizmet etmeye talip olduğumu yenilemek istiyorum. Karaköprü'de yaşayan tüm hemşerilerimin en iyisine, en güzeline, en modernine ve en yaşanabilir bir ortama Layık olduğunu söylemek istiyorum. Bundan dolayıdır ki Haydi Karaköprü otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde gel de biz Ali Tutluoğlu de diyerek Rabbimden hayırlısını istiyor ve hayırlı da değilse hayrı tedbir etmesini Şanı Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Sevgi, saygı ve en derin muhabbetlerimi, kalbi muhabbetlerimi sunarak hepinizi Yüce Mevlam'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.